Ben nerede okudum?
Anan.
Endüstri meslek.
Hayır açtı.
Nerede okudun abi?
Ananı
Yapacağım işte.
Ezle osturtuyoruz ya.
Fol olsun, fol olsun.
Oldu.
Fol olsun.
Allah.
Astım, ver bakayım.
Sağı lan orası.
Oo.
Ananı sikeyim ya.
Kanka ne oldu?
Bir anda 30 milimetre bam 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 patlasın. Ne oluyor?
İşte burada.
Geldi geldi orası çocuğu.
Öldük. Yakın yakın bana yakın.
Bak up. Ya sik artık! Ya bak.
Yani.
Aa!
Bakın nasıl öldün? Beyler son ha. Ölmeyin sakın.
Eyvah desene onu.
<laughs>
Var. Bir tane ama.
Onuru.
Ne oluyor?
Nükleer bombaya ayak bastım.
Of basalar. Of of.
Amına koyayım.
Aha. Oldu.
Jeez.
Oh. Hallettim ya.
Ses ne amına koyayım ya benim de bak.
Abi ya. Nerede sıkıyor oğlum bu çocuk?
Allah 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 Allah. Basır basır basır.
Kanka sıçtık ya.
Oo tam bir şeyler mi var?
Amına koduğum yürüsene. Amına o. Aa!
Boş.
Abi hadi.
Ne yaptın? Orada ulti mi atılır oğlum? Biraz ölme ha.
Bir hayat ne oluyor?
Oğlum ben senin hayatını kurtardım. Şurada şurada şurada. Vur onu da. Onu da.
Ananı
Panik.
İkisi de yerde yatıyor. Ölmüş biri. Biri yanında.
Amına koyayım Red, yardım et artık ya. Neden dolaşıyorsun orada?
Rahatta kal.
Allahu Ekber.
Ne oluyor? Abi arabayı niye patlattınız? Roketi buna kullanacağız işte. Amına koyayım.
O ne?
Oh!
Hala istiyor.
Nasıl top attı öyle?
Nasıl oldu lan bu? Ne yapacaksın? Mal değneği.
Uy amına kodumun
Ah salak. Koyabilecek var mı?
Sakın onu yere vurma. Sakın onu yere vurma.
Bana mı diyorsun?
Kanka o alev atıyor.
Kanka o el atsanız da ben görmüyorum amına. Ananı sikeyim.
Yapma. Ananı sikeyim seni. Sus orospu çocuğu.
Bandaj atıyorum ya. Bandaj attım. Bandaj at.
Sus sana orospu.
Ya çekil lan amına koyayım, çekil.
Oğlum içeri sokmayacağım, ben dışarıda duruyorum.
Duramıyor kanka deli.
Sıkıştım lan.
Esat'tan emir geldi. Dedi ki iki olduğum yeri bombala.
Olduğum yeri bombala.
Aferin. Koltuk altı da leş gibi kokuyor.
Sikeyim.
Abla dur bakayım.
Galiba kuleden sıkıyor.
Ya.
Of.
Kim bu?
Geldim beyler.
Gerizekalı.
Ananı sikeyim.
Ama arkadaş.
Onu
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Düştü mü lan o?
Öldürdüm.
Bir.
1, 2, 3. Doldurun doldurun, mermiyi doldurun.
Hazır.
Galiba.
Hazır.
Doldur.
Hazır.
Doldur.